Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Bugün bir şey daha araştıracağız. Gezginler yazacağız. Gezginler, şurada gezginler. Evet, gezginler yazıyoruz. Evet, bu şey bilgisayarda bir tablet. Burada var BlueStacks diye. Siz burada yapabilirsiniz ama ben şimdi şuraya yazayım. Bak. Bu Touch işte. Arkadaşlar, ve size sadece böyle bir şey çıkıyor. Oraya giriyorsunuz. Buraya indir yazıyor. Buraya tıkladığınızda indiriyor. Ben indirmiştim geçen. Şu an şu dosyada duruyor. Ve yanında benim bayağı videom var. Az önce çektiğim video var. Bandicam nasıl indirilir. Yakın zamanda bir tane de oyun videosu gelecek arkadaşlar. Bunu buradan size bahsedeyim. Şimdi biraz şey yapalım. Şimdi o tablet açınca tabletteki istediğiniz oyunu, mesela Subway Surf, onları oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Ben size şeyi tavsiye ediyorum. Ne diyorum? Boş verin siz onu da. Ben Minecraft olarak MultiMC kullanıyorum. MultiMC isteyenler şey gidebilir. Atar kafaya. Atar kafada MultiMC indir, MultiMC X indir yazıyor. Onların hepsini okuyacaksınız. Tam 8-9 tane var. Bir de mod yakında ben de göstereceğim zaten nasıl olduğunu da. Yani siz ondan bakın. Ben bir hafta sonra falan gösteririm kesinlikle. Bu hafta göstereceğimi sanmıyorum. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.